Sayın seyirciler, Afyonkarahisar'da Hamidiye Ortaokulu öğretmen ve öğrencileri çok özel bir projeyi hayata geçirdi. Ev ve iş yerlerinden atık kağıtlar toplayarak geri dönüşüme katkı sağlıyorlar. Elde edilen gelirlerle de sokak hayvanlarına mama alınıyor.
Afyonkarahisar'da Hamidiye Ortaokulu öğretmen ve öğrencileri sosyal sorumluluk projesi başlattı. Kağıt atıklar sokak hayvanlarına ve barınaktaki hayvanlara can olsun sloganıyla kağıt atıklar geri dönüşüme kazandırılıyor.
Okulumuzda öğrencilerimiz ve okul çevresindeki velilerimizle, komşularımızla beraber yürüttüğümüz bir proje. Bu projede öğrencilerimizin, çevredeki insanların evlerinde kullanmadığı atık kağıtları topladık.
Öğrenciler kapı kapı dolaşıyor. Toplanan kağıtlardan elde edilen gelirle de sokak hayvanlarına mama alınıyor.
Okulda topladığımız kağıtları, atıkları satarak onların parasıyla hayvanlara mama aldık. Bu projede olmaktan çok mutluyum. Hayvanları kendi elimizle besledik.
Proje öğrencilerde hem hayvan sevgisi hem de geri dönüşüm bilinci oluşturuyor.
Proje sayesinde çocuklarımız, öğrencilerimiz, çevredeki insanlar hayvan sevgisini kazandılar. Onlar sayesinde hayvanlarımız da yararlanmış oldu.
Projenin diğer okullara da örnek olması düşünülüyor.